Qardaş dostlar, qardaşlar, görüyünüz kimi biz avurğamızı astmadan çıxartdıq. Duzunun, stolunun vurduq. Yəni hazır vəziyyətdədir. Və gözümüz də hazır vəziyyətdədir və biz bir azdan sonra onları şişdirib gözümüzünə əlavə edəcəyik. Buyurun dostlar, qardaşlar. Bəli, dostlar, qardaşlar, biz gördüğünüz gibi kabrıqaları şiştirdik. Bay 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 bay. Zorla yediriz o. yani bu. 草子没有了，去。 Bay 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 bay. Buyurun dostlar kardeşler. Bunu ne böyle pah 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 keçək va biz gözümüzü rahat ediyiq amolo ah pah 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 Bəli, dostlar, qardaşlar. Gördüyünüz kimi biz ətimizi kökün üstünə əlavə edirik. Buyurun. Pa, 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 pa. Bay bay. Yaşay! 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 Ama oğlum onu alt üstü götürüyor. Bak böyle alttan yatır onu. Böyle, böyle, böyle. Geçer, geçer. Yani bu iş ağır iş olacak ama oğlum. Bəli dostlar, qardaşlar. Gördüyünüz kimi bizim işlərimiz göz qabağındadır. Əm oğlumu yaxından çəkib bu qaynamanı göstər. Qaynamanı görnətə qaynayır. Pa, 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 pa. Yarı yani, yerə bu işləri bacarasan, əm onun ortalığı çıxardasan. Qara qonulur. Qeşək, qeşək. Qeşək. vay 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 götür oğlum bunu götür bu kaynamanı götür vay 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 şey vay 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 deşeş götür bu kaynamanı bak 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 Oi, boy, oi. <tossilfear> já, sei, já, sei. já sei.

よしよしよしよしよしよしよしよし。 Eğer dostlar kardeşler gördüğünüz gibi bizim yemeğimiz yani dana kaburgası hazırdır. Buyurun. Beh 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 beh. Yok, bunda? Evet. dostlar kardeşler gördüğünüz gibi kardeşiniz gün dana kaburgasından yani mangalda çözde iş yarattı. Buyurun. Yani süper bir iş çıxı ve moğulu bay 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 geçek buyurun öpürüm destekleyirəm youtube kanalına təbiyyat adamı ramil yazın kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın buyurun dostlar kardeşler yara bak bunun suyu burada şişti ahirem oğlu ya ve biz kardeşiniz bunu Beh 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 Yeşeş yeşeş Ah bah, ba 不不不。Ta, ta, ta. سپر های مغلو سپر باید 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 علیه را مغلو زحمت Buyurun dostlar, qardaşlar. Yəni qardaşınız bu gün dananın qavruğu hissəsini məm közdə bütöv formada basmaya qoydu. Yəni çovap bişirdi. Yəni közdə qızarma deyirlər buna. Buyurun dostlar, qardaşlar. Əm oğlum onun yanı belə əmtri vaxtı oturur. Yəni qardaşınız bu gün bu işi yaratdı. Öpürüm, destekliyorum. YouTube kanalından Tevhid Adamı Ramil Yaz'ın kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Buyurun dostlar, kardeşler. Öpürüm, destekliyorum. Sağ olun, var olun.